Müzik yayınına davet ediyorum ya buradan doğru. İnşallah gelirse. Evet, başka bir şey var mı? Yavaştan oyuna, oyuna geçmemek için kendimi biraz uzatıyorum ya.
Dört tane edit attım sana.
Video var ya.
Ne videosu var? Dört tane edit attım. Dört tane Google'un editini izleyelim. Google'un attığı edit.
Yine boş edit.
<laughs> Bu çok doğru ya.
<laughs> Aynen doğru bu.
Harbiden öyle lan. Harbiden öyle.
<laughs> Güzel tespit. İkincisine bakıyorum. Samet ortağım arkadaşlarına yardıma gidiyor. <laughs>
<laughs>
Bir de arkadan vuruyor ya. Aynı ortağım gibi sürüyor atı. Çağrı Samet bu neymiş? Reis sonucu katman neyse. <laughs>
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimde tuttun iyi bana beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulup çekmedim beni. Sen de Mahmut.
Ya bu ne ya?
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım? Ya benim için denizde beni kucağına aldın ya.
Başaramadım.
Denize gir girme önemli değil. Boğulurken beni tuzlu sudayken sen. Ben tam boğulma değildim ama tuzluyken bir baktım beni yanına. Ben sana küfür attım. O küfür için özür dilerim. Ben dedim boğulmak istiyorum, ölmek istiyorum.
Bir dakika.
Böyle insanın elinde öpülür.
Niye aynısını attın Google iki tane?
Harbi mi? O zaman yanlış atmışım.
He.
Bomba mı attım Çağrı?
Ya bu ne amına koyayım?
Dur şunu da bir izleyelim.
Bu ne ya?
Dışarıda bir şeyler yiyelim mi?
Hayatım ama niye beni çekiştiriyorsun? Değilim. Eğer sen istiyorsan.
Sabahtan beri evdeyim. Karnım çok aç aşkım. Hadi gel.
Ama bir dakika. Bana sürpriz yaptın değil mi?
Ben sana bir telif atayım da şimdi kek yiyorsan bir yerden yersin.
Ama ben dayanamam, mutlaka görmeliyim.
Aslında çok doldum, karşında bu gece zor durdum. İhanetini doldurdum, kadehimi tüm gece sarhoştum.
Bir kavuşamadılar. Doya doya aşkını yaşayamadı benim hamzim.
Gene Batuhan'ı sikiymiş ya.
Ölüm vuruşunu mu attın?
Ölüm vuruşu geliyor.
Bu da kendini böyle avut. Hadi bakalım.
M N T'nin götü mü kalktı? Bu ne?
Bu ne lan?
Emeği geçenler Kegriyo, Sude elli üç Gugu, Ebrar, M N T kızma bize. Gugu Çağrı yıkılıyor. Çağrı. Yukarıdaki videoyu da izle lütfen.
Bu ne ya?
Kozalaksın benim minik gönlümde. Isıtırdın yüreğimi kıl beldelerinle. Lakin ısıtmazsan beni niye? Yüreğim parçalanır güm diye. Uslu durmadın benimle. Mal gibi gittin ellere. At gibi kişnerdin Arda'yı görünce.
Bunlar kafayı yemişler ama ben sana bir yandan da onu söyleyeyim yani.
Yumuşak G ile kelime yok bile.
Yo yo yemişler kanka. Bu ne ya?
Dur.
Israr etmiyorum. Mutluluklar artık size. Mazi kalbimde, yaralı içime gömdüm bile.
Seslendiren de Mal İlkcan.
<chuckles>
Hikaye bomba Çağrı hikaye.
Yukarıdaki video... Ha, aşağıda mı hikaye?
Aynen.
Sago ceza muhabbeti varken bu video izlenmeden olmaz Kegri.
Allah Allah, neymiş ki bu video Sagopa Ceza muhabbeti de yoktu ama hadi bakalım neymiş. Ya bunu biliyorum hacı. Vallahi biliyorum. Güne yine kıl yumağımın kollarının arasında uyandım. <laughs> Kozalağımla yorgun bir gece geçirmiştik. Gözlerimi ovuşturdum. Yumağıma baktım ve o tatlı yanağına bir buse kondurdum. <laughs> Azim ben belanızı sik. Karnım acıkmıştı. Mutfaktan Serkan'ın sesi geliyordu. Kıyamam. Kesin kozalağımı düşünüp kahvaltı hazırlamıştır. Kozalağımın rahatını bozmadan yataktan çıktım. Onsuz uyanmama... <laughs> Onsuz uyanmamak kızsa da kıyamıyordum işte. Nasıl da uyuyor sevgi kelebeğim. Sessiz olmaya özen göstererek parmak ucuma basa basa odadan çıktım.
Bunu, bu hastalık ya. Bu, bunu yapmak
Mutfağa...
Ya, peki bir şey diyeceğim.
yani. Bu rahatsızlık ya kanka.
Biz gençlere kötü örnek mi oluyoruz acaba?
<chuckles>
Mutfağa gittiğimde Serkan omlet yapıyordu.
Ben bazen düşünüyorum.
Çağrı, günaydın nice Serkan, günaydın. Buzdolabına eğilip şeker kolamı aldım ve tezgaha yaslanarak Serkan'ı izledim. Bu sırada yatak odamızdan sesler gelmeye başladı. Kozalağım uyanmıştı galiba. Çok geçmeden onu koridorda gördüm. Sesleniyordu.
Hayır.
Sendeliyordu sanırım.
<laughs>
Senin yok, senin Türkçen de yok kanka.
Bir dakika bir dakika.
Haberin olsun.
Sendeliyordu sanırım. Biraz fazla yormuştum kozalağımı. <laughs> Serkan da çayı koyup işinin olduğunu söyleyerek evden çıktı. Çağrı. Günaydın kıl yumağım. Menete günaydın. Hiç suratıma bakmadan <laughs> masaya oturup ağzına bir tane salatalık aldı. <laughs> Ayıcığım bana neden böyle davranıyordu? Bir şey mi yapmıştım onu kıracak, üzecek? Çağrı bir şey mi oldu? Menete hayır. Yine suratıma bakmamıştı. Çok fazla üstelemedim. Nasılsa alırdım gece onun gönlünü. <laughs> Birkaç saat sonra iş yerime geldim. Pornocu'da reklamcıyız. Sloganıma gülümseyerek aynen öyle dedim.
Arda Turan.
Masama geçtim. Bugün ünlü futbolcu Arda Turan'ın reklam işlerini devralmak için <laughs> evine gitmem gerekiyordu.
Yok kanka vallahi hastalık bunlar ya.
Evine gittim. Kapıyı tıklatacağım sırada kapının açık olduğunu fark ettim. Kapıyı iterek içeri girdim. Hayır, ne olur olmasın. Sesler geliyordu. Bu bu bu, bu, bu ses çok tanıdıktı.
<laughs> Hızlıca sese doğru ilerledim. O yatakta yatan Arda Turan ve kıl yumağım mıydı? Gözlerim dolmaya başlamıştı. İnanamıyorum. Kıl yumağımla göz göze geldik. Mete özür dilerim ama Arda Turan'ın yarrağını çekti canım. Ne yapsaydım? Estağfurullah.
Sen şimdi soundpad'i yemedin mi Çağrı?
Devamı gelsin mi?
Hassiktir.
<chuckles> Sen şimdi yemedin mi sen de?
A!
Baba bu
<chuckles> Köklemedin mi?
Düştü.
bir şey söyleyeceğim. Bak bunu mesela, tamam mı? Bunu tam buradakiler güldü eğlendi de bunu mesela dışarıdan birisi girip okusa falan ne anlam verecek?
Oğlum ben bir gün çok korkuyorum Arda Turan'a falan gidecek diye amına koyayım yani olur da düşünsene adamın geçirdiği şoku.
Ya bir de ataysın bunu chat'e.
Chat'e mi atmış?
Nereye atayım? Yere mi atayım amına koyayım? Nereye atayım?
Paylaşılmasın kanka, yere at, üstüne bas amına koyayım ya. Bu dağılmasın yani sağa sola, anladın mı?
Ulan.
Abi bunu buradan kendi kendine keşfedilse daha mı iyi olur Batuhan senin P R'ın için?
<chuckles> Yani <chuckles>
Sadece soruyorum ya. Sonra Başakşehir'e masöz
Kimse
Çağrı devamı gelse mi Mete ile falan?
olarak devamı niye yani devamı gelmezse hata ya. Öyle söyleyeyim sana yani.
Devamı gelmesin lan Mete'yle Mete'yle bir şey.
Bunun devamının acilen gelmesi lazım yani. Öyle bir içerik olmuş yani, anladın mı?
Devamına ben söverim yani ben söyleyeyim.
Koşa koşa gelsin devamı hatta yani.
Bir gün akvaryumu geziye gidiyordu.
Bateristi çalan Çağrı yayın açacak mı?
Mom, what do you think about going to Chili's tonight?
Not tonight, guys. We have leftovers in the fridge.
<laughs>
We just wanted Chili's.
Kardeşim yine sınır tanımayan bir edit yapmış. Şöyle bırakayım.
Evet.
Sınırsız bir edit olmuş yani.
Çok zorlamış kendini.
Bir şey söyleyeceğim. Şu uygulamaya bir bakalım mı kim ne yapıyor? Bir, bir odaya girelim mi hep beraber?